Selam arkadaşlar. Evet, bu videoda aşk hayatınızdaki olası gündeme bakacağım arkadaşlar. Yani aşk hayatınızda neler olabilir diye bakacağım. Anın enerjilerinde yorumlamamı kabul edebilirsiniz. Yani güncel enerjilerde şu anki zaman karması içerisinden size aktaracağım. Yaşamış olabilirsiniz, yaşayacak olabilirsiniz. Yani aşk hayatınızdaki süreç nasıl ilerliyor? Konumuz bu arkadaşlar. Ne gibi kavramlar öne çıkacak onlara bakacağız. Sadece bu desteği kullanacağım. Bu sadece bu desteğiyle yaptığım bir açılım olacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ne gibi gündemleriniz var? Neler oluyor? Neler olabilir? Nasıl potansiyeller mevcut? Onlara bakacağım arkadaşlar. Niyete dahil olabilmek için, enerjimle uyumlanabilmek için hemen uyumlanamayabilirsiniz. Zaman içerisinde uyumlanacaksınızdır diye düşünüyorum. Açılımlarımla. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanala abone olup beğenebilirsiniz. Evet, katıl butonundan üye olabilirsiniz. Bir de pek tabii ki de teşekkürler butonundan maddi destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım istiyorum. Bu çok uzun süren bir video olmayacak. Bir açılım olmayacak ama yine de doyurucu ve kapsamlı olacağını söyleyebilirim. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak isterim. Herkese birebir uyuşmayacaktır. Bu arada arkadaşlar deste Türkçe değil İngilizce. Ona göre değerlendirirseniz de sevinirim. Arkadaşlar burada baktığımda kendinizi bir yetersiz hissetme durumlarınız gündemde. Yani ilişkilerde çok böyle kapana kısılmış hissediyorsunuz. Kendinize güven sorunlarınız var. Kendi kendinize sabote ettiğiniz bir durum içerisindesiniz. Bu bilinçaltı düzeyde de olabilir. Yani dışarıdan bakıldığında çok da fark edilmiyor olabilir. Hatta siz kendinize bile itiraf etmeye çekiniyor olabilirsiniz. Belki de hani bunun farkına varacak bir algıda değilsinizdir. Onu söyleyeyim. Yani bu tarz durumların farkına varmak belli bir kapasite, algı gerektirir arkadaşlar. Siz kapasitesizsiniz demiyorum. Sadece kafanız birçok şeyle yoğun olabilir örneğin. O yüzden de bunu fark etmiyor olabilirsiniz. Burada kıskançlık sorunları, korku, ego problemleri ilişkilerinizde, aşk hayatınızda yaşıyor musunuz gibi görünüyor. Burada da işte ana temel mesele kendinizi yetersiz hissetmeniz.
Bu durum size stalk yapmanıza sebep oluyor. Yani gözlüklerin ardından bakmak, yani gerçek seni göstermekten çekinme, maske takma, gaslighting atma, ondan sonra stalk yapma, izleme, gözlemleme, sürekli karşı tarafı böyle stalk yapıp gözlemleyen, işte kıskançlık krizlerine giren bir haliniz var gibi. Yani odağınız siz kendinizde değil de karşıdaki kişideymiş gibi görünüyor arkadaşlar aşk hayatınızda. Onu söyleyeyim, ya da bu tarz durumlar yaşayacaksınız eğer yaşamadıysanız henüz. Ama çoğu kişinin ben yaşadığını da düşünüyorum. <laughs> Hani öyle bir şey olmasaydı bu burada çıkmazdı. Tabii burada geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman karmasından seslendiğimiz için zaman içerisinde gelişecek bir durumda olabilir. Arkadaşlar bir ilişki bitmiş burada, onu söyleyeyim. Artık böyle geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş bir ilişkide. Böyle bir durum söz konusu. Yani ölmüş bitmiş artık mefta derler ya, işte öyle bir durum var bir ilişkinizle alakalı. Bu ilişki artık bitti. İkinci bir şans daha tanınmayacak. Kendi hayatımı ve kendi dünyamı geliştireceğim, olgunlaştıracağım ve dönüşüme uğratacağım kafasındasınız. Ya da böyle bir duruma sürükleneceksiniz. Hayat sizi böyle bir tavır almaya yöneltecek diyebilirim. Ya da yöneltmiş dediğim gibi. Arkadaşlar siz burada kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Kendi üzerinizde çalışmanız gerektiğinin farkına varıyorsunuz. İşte bakın buradaki bu yetersizlik hissettirme durumları belki de ilişkinizden kaynaklı olabilir. İlişkiniz sebepli olabilir. Siz kendinizi yetersiz hissediyor olabilirsiniz. İşte manipüle ediliyor olabilirsiniz. Gaslighting atılıyor olabilir size. Bakın sadece bunu siz yapıyorsunuz demiyorum. Aynı zamanda hayatınızdaki kişi de size bunu yapıyor olabilir. Hani bunu hepimiz yaşamışızdır. Sorun gerçekten bende mi diye sorguladığınız anda gerçekten de sorunun ortaya çıkış nedenini bir sorgulayın. Hani bu nereden çıktı? Bunu bana kim söyledi? Bunun sebebi nedir? Yani ben neden kendimi böyle hissediyorum diye öncelikle neden, neden, neden diye sorun. Sorunun kaynağını kendiniz olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle biri size gaslighting atıyor. Ya da manipüle ediyor arkadaşlar. İlişkilerde manipülasyon biliyorsunuz ki çok popüler bir konudur. Bu arada açılım çok güzel oluyor. Çok kapsamlı ve güzel oluyor ve çok ders veren nitelikte. Bu kartlarla açılım yapmayı arttırayım en iyisi.
Arkadaşlar burada gördüğüm bir ilişki bitmiş. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz, manipüle edildiğiniz, gaslighting'e uğradığınız bir ilişki bitmiş. Korku ve ego sorunlarıyla cebelleşmekten artık bıkmışsınız ve kendi içinize, kendinize dönüş var burada. İlişkiyi tamamen bitirdiğinizi burada görebiliyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar bakın burada artık kendi üzerinize çalışıyorsunuz. Kendinizi yeniliyorsunuz, kendinizi dönüştürüyorsunuz. Bu sizin dönüşümünüz, gelişiminiz için gerekliymiş aslında. Bir bakıma da böyle söyleyebiliriz. Burada bakın yaşananlardan ders alma durumu var. Yeni bir phase açma. Böyle yeni bir birlikteliğe hazırlanma süreci de var. Yani siz öncelikle kendiniz tamamlanacaksınız ki diğer ilişkiye de herhangi önünüze çıkan diğer ilişkilere de hazır olasınız. Bakın bu ilişkiden bahsetmiyorum. Çünkü bu ilişki size kendinizi yetersiz hissettirmiş. Kendinizi yetersiz hissetmeyeceğiniz, kendinizi şifalandırıp, kendi kendinize şifalandırıp sonrasında da karşı taraftan da o aynı şifalanmayı, şifalı enerji alabileceğiniz yeni bir partnerden bahsediyorum. Siz yeni bir phase açmak hayatınızda, daha doğru bir partnerle yeni bir yola koyulmak niyetindesiniz. Yeni bir birliktelik hedefliyorsunuz. Bunu görebiliyorum arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim. İstediğinizi alacaksınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Siz yolunuzda bu şekilde devam, kararlı bir şekilde ilerlemeye devam edin. Kendi üzerinizde çalışmaya devam edin. Yakınlaşma problemleri, herhangi bir şey, sıkıntı yaşıyorsanız bu sıkıntılar çözüme ulaşacak ve ne istiyorsanız onu alacaksınız. Burada bunu görebiliyorum arkadaşlar. Bu yeni phase'de istediklerinize kavuşacaksınız gibi görünüyor aşk hayatınızda özellikle. Arkadaşlar bir aşka düşecek olabilirsiniz. Yani bol öpücüklerin havalarda uçuştuğu, aşk kokan bir gerçek bir aşk olabilir. Hani böyle karşılıklı alma verme dengesi içerisinde dengeli bir şekilde ilerleyeceğiniz güzel bir aşk görünüyor ufukta açıkçası. Ne tarz gelişmeler yaşanabilir diye sorduğumda burada güzel bir aşkın haberini aldık. Burada aşka düşeceğinizin haberini aldık. Yeni bir aşk. Tabii buradaki bu sıkıntılı süreçlerden sonra yeni bir phase ile beraber yeni bir aşk sizi bekliyor olacak. Onu söyleyebilirim. Fakat arkadaşlar bir kalp kırıklığına dikkat. Yani sizin bu kalbinizin kırıklığı bu ilişkiyi etkileyecek olabilir. Ya da arkadaşlar bu geçmişteki aşkınız olabilir. Siz çok aşk içerisinde aşk duygusuyla kavrulup yanıp kavrulurken bir kalp kırıklığı yaratan durumlarla karşılaşmışsınız ve bu da hatta kendinizi yetersiz hissetmenize sebep olmuş olabilir. Bakın bu şöyle bir döngü olarak düşünün. Burada bir çember olduğunu düşünün.
Yeni bir aşk. Bu aynı döngünün içerisinde dönüp dolaşmamaya dikkat edin. Sanki dönüp dolaşıyorsunuz gibi arkadaşlar. Bu sizin kendi karmanız, ilişki karmanız. Bu döngüyü bozana kadar, bu zinciri kırana kadar bu şekilde dönmeye devam edeceksiniz. Belli ki arkadaşlar. Aşka düşeceksiniz. Aynı durumları tekrar yaşayıp kendi üzerinize çalışacaksınız. Aynı durumları tekrar yaşayıp kendi üzerinize çalışacaksınız. Kendinizi geliştireceksiniz. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Ondan sonra o zinciri kırabilme gücüne sahip olacaksınız. Burada aşk hayatınızda böyle bir durum gördüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama sevindirici haber şu ki istediğiniz gibi biri size yakın zamanda gelecekmiş gibi görünüyor. Fakat aynı dediğim gibi arkadaşlar artık zinciri kırın. Yoksa bu burada böyle bir halka zincir olduğunu düşünün ve o zinciri sürekli o zincirin içerisinde dönüp dolaştığınızı düşünün. Yani ilişkiler konusunda da ben böyle bir durum hissettim. Buna da dikkat edin. Bu açılımı dinlediyseniz arkadaşlar kesinlikle almanız gereken mesaj vardır. Açılımımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.